Gel hadi.
Sen bırak. Ben sonra hallederim.
İyiyim ben. Tamam, idare ediyorum ben.
Aslım. Gel hayatım. Bak. Hiçbir şeyi idare etmek zorunda değilsin. Tamam.
Burası babaannemin eviydi. O öldükten sonra gece kalmaya başladı burada. Şuradaki sopa var ya. Gece uyurken onu hep yanına alıyor. Eve biri girer. Başına bir şey gelir diye.
Aslı, seni de kaybedeceğim diye ne kadar korktum biliyor musun? Buradasın ama. Karşımdasın.
Ama gelmedin. Gelip görmedin beni.
Halil amca istemedi.
Ne zamandan beri babamı dinliyorsun sen Gece?
Aslım şöyle bir durumda Halil amcayla kavga etmek istemiyorum.
Cihan, istersen biz geceyle kalırız. Burada geldi zaten, iyiyim ben.
Arabada bekliyorum.
Ne yapsan ne söylesen çok haklısın. Ben Memo gelsin diye ısrar etmesi... Biliyorum hepsi benim suçum.
Hatırlamama yardım eder misin?
Daha fazla acı çekmek için Aslım. Keşke ben de unutabilsem.
Lütfen. Lütfen. Bak. Bana biraz anlat yani kazanın öncesini, sonrasını. Anlat, anlat. Ben kafamda birleştireyim yani hatırlayabileyim en azından. Ya lütfen.
Kızım ben seni ne kadar özledim biliyor musun ya? Ben her gün iyi haberini bekledim senin Aslım. Allah aşkına bir dur, bir rahat nefes alalım. Hem sen açsındır ben bir şey...
Gece. Ne olursun. Otur. Otur anlat.
En son hatırladığın şey ne?
En son hatırladığım şey Memo. Kardeşim. Yaşıyordu. En son hatırladığım. Emre, sen, ben. Arabaya binmiştik.
Emre'yi karşıladık. Sonra baban aradı Memo'yu eve getirin diye. Biz de kestirme olsun diye servis yoluna girdik. Sonra da Uğur çıktı karşımıza. Ama çok sarhoştu, yalpalıyordu.
Sonra?
Emre çarptı ona. Sonra da toparlayamadı. Sonra da işte rampadan aşağıya yuvarlandık takla atarak.
Biri vardı.
Nerede biri vardı?
Orada yukarıda bize bakıyordu, biri vardı.
Evet, insanlar vardı. Sonra toplandılar bize yardım etmek için.
İpek'ti.
Ne İpek'i ya? İpek orada değildi ki.
İpek oradaydı.
Aslım İpek gerçekten orada değildi. Sevgilisiyle kavga etmişler. Sonra orman yolunda indirmiş çocuğu gecenin bir köründe. Sonra da o da bizim karşımıza çıktı. Emre de toparlayamayınca bir... Ya biz ne konuşuyoruz şu anda ya?
Karşımıza çıktı, ters yönden bize doğru geliyorlardı. Yani İpek oradaydı.
Lan ne yapıyorsun?
Ben ondan yardım istedim.
Ya kimse yok!
İpek! İpek yardım et! Döndü arkasını gitti.
Aslım saçmalıyorsun.
Annemlerin gözünü evle boyamışlar. Seni nasıl kandırdılar?
Sence ben parayla pulla Emre'yi yakar mıyım ha? Benim kardeşim içeride şu an, farkında mısın sen?
Senin bu anlattığın hikayeyle Emre birkaç ay içeride kalır. Sonra çıkar. Ama İpek yıllarca içeride kalır.
Aslım, İpek orada değildi.
Oradaydı. Sağlam ödeme yapmışlar. Ama sana yetmemiştir. Daha fazlasını istemişsindir sen. Belli bu kadar gözünü kararttıysan. Anlamadım Emre yani. Emre nasıl ikna oldu? Memo Emre'yi çok seviyordu. Emre nasıl ikna oldu?
Aslım yanlış hatırlıyorsun bak. Bak gerçekten yanlış hatırlıyorsun. Gel seni Emre'ye götüreyim, o anlatsın istiyorsan.
Emre de bana kelime kelime aynı şeyleri söyleyecek. Adım kadar eminim. Ama o senin kadar iyi yalancı değildir.
Ben yalan söylemiyorum.
Sen yalan söylüyorsun. Seni çok iyi tanıyorum Gece. <laughs> Yalan söylediğinde aynı böyle yapıyorsun. Böyle gereksiz detay veriyorsun. İnsan ne sorduğunu unutuyor.
Aslım sana anlattığım gibi oldu.
Anahtar nerede?
Ne anahtarı ya?
Sen bu evde kal diye ben babama ne kadar dil dökmüştüm biliyor musun? Gecenin başını sokacak bir yeri olsun. Kirayla uğraşmasın, sıkıntı çekmesin diye ne kadar uğraşmıştım. Ne kadar yalvarmıştım sen biliyor musun?
Ben senden hiçbir şey istemedim. Sen o boktan sıkıcı hayatında bir nefes olsun diye beni yanında istedin, tamam mı? Sakın, sakın bana bir lütufta bulunuyormuşsun gibi davranma.
Anahtarı bırak.
Aslım!
Çık. Çık defol. Çık.
Bu yaptığına çok pişman olacaksın.
Çık. Biliyor muydun?
Neyi biliyor muydun?
İpek'in bize çarptığını biliyor muydun?
İpek ne alaka?
İpek orada değildi diyorum, inanmıyor.
Kapa çeneni Gece.
İpek nerede değildi?
Ya İpek'in bize çarptığını zannediyor.
Zannetmiyorum, biliyorum. Midemi bulandırıyorsun artık, defol.
Nereye gideceğim?
Alptekinler bulur sana bir yer.
Gece böyle bir ihtimal var mı?
Ya bu kız hastaneden daha yeni çıktı, kafası karman çorman.
Gece.
Cihan, onu hastaneye yatırmanız lazım. Bak Aslım iyi değil.
Benim önce Aslım'la konuşmam lazım.
Sen gerçekten kendi kardeşinden mi şüpheleniyorsun şu an? Ya Cihan bak en azından paranoyasını destekleyecek bir şey söyleme.
Gider misin Gece?
Ya tamam be, tamam. Ne yaparsanız yapın. Zaten hepiniz kafayı yemişsiniz.
Aslım. Konuşabilir miyiz lütfen? Senden duymak istiyorum. Ne hatırlıyorsan bilmek istiyorum. Ne olur aç kapıyı. Ne olur.
<laughs> Biliyor muydun?
Haber alır almaz kaza yerine geldim. Ama İpek orada değildi, arabası da yoktu.
Yoktu çünkü kaçtı. Ben yardım istedim. Ama o döndü gitti.
İpek o gece evdeydi.
Sen nereden biliyorsun? Sen yanımıza gelmişsin zaten. Nereden biliyorsun?
Çünkü sabah üstümü değiştirmek için eve döndüğümde araba bahçedeydi. Hasar falan da yoktu. Aslım, belki hafızan seni yanıltıyordur.
Ay yeter. Yeter ne olursun. Ben an be an hatırlıyorum. Gördüm diyorum sana. Yardım istedim, yalvardım. İpek yardım çağırsaydı eğer, şu an bunları konuşmuyor olurduk Cihan. Benim kardeşim yaşıyor olurdu. Biz orada birilerinin bizi bulmasını bekledik. Ama İpek döndü arkasına gitti.
Aslım, bak ben şimdi seni eve götüreceğim, tamam mı? Ama sonra gidip babamla İpek'le konuşacağım. Eğer en ufak bir şüphe duyarsam sana söz veriyorum yanında olacağım. Tamam mı? Ne gerekiyorsa yapacağıma söz veriyorum.
Mete, SOS acil durum. Buluşmamız lazım. Evet hemen. Şimdi, derhal, acilen. Anladın mı? Okey. Geliyorum.
Bana güveniyor musun?